Ama arkadaşlar karar verdim ki hmm, şu bir tane demiş ki hmm, nerede benim kanalım? Şey demiş. Bekle bunu.
Bu oyunun
Ne yapıyor? Dur dur pardon, bu değil.
otuz beşti.
Abone olur. Kanka ben mikrofonu göster da abone ol. Ee, arkadaşlar bir de e, şu arkadaşlar bir de şunu takip eder misiniz? Size ricam var. Bu C R bir de şey bir de bu bir de bu. Bunlarla yapın arkadaşlar. Yani bak bakın mesela e, Ömer ve Grifon'un ne kadar takipçisi var. Arkadaşlar bakın adam şu an bizim geçiyor. Adam şu an bizim geçiyor yani ben şu an bu bunları biliyorum. Yani bunda ben bunu biliyorum yani. Bu adam bir sürü bu bu Ömer Reis bir sürü video paylaşmış. Ya oha bir de. Çünkü baksana çok. Yani arkadaşlar beni de böyle kırk yapın ya. kırk yapın lütfen arkadaşlar, lütfen. Bak Zehra diye arkadaşım var. O beni takip ediyor. Yani şu an az kişiyiz. Mesela Mami Ene Emen, mesela M iki B falan, e, Roblox T V falan. Hepsi bizi geçiyor ya. Bir kere ama hayatımda kırk abone olmak istedim ya. Arkadaşlar ben bir de neden YouTube çekmeye karar aldım?
Şöyle diyeyim. Baktım ki çok video çekenler var. Herkes video çekiyor. Bazıları işte. Dedim ki ben de çekeyim. yirmi olduk, otuz olduk. kırka çok az kaldık abi. Bak kırkı yapın ya. Abi kırkı yapın bak lütfen. Arkadaşlar bak kırk yapın bak. Sizden ricam kırk yapmak. Sizden bu istiyorum yani. Arkadaşlar maalesef ya, lütfen lütfen. Bak şimdi ne yaparım bak sizin istediğinizi yapacağım. Bak bu videoyu yazın abi. Bak istediğiniz her şeyi yapacağım. Neyi sileyim, neyi, neyi oynayayım. İşte sorun yani. Size bağlı her şey arkadaşlar. Görüşürüz.